Buraya gelmeden önce videolara bakıyorum uçakta. Uçak bir 20 dakika bekledi. Devlet Bahçeli bize diyor ki hadi sokağa çıkın da göreyim. Ey Bahçeli, ben sokaktayım, meydandayım, sen neredesin? Sokağa çıkın da göreyim diyor. Kardeş sen bizi göremezsin. Niye? Çünkü senin sokağa çıkacak yüzün yok. Sonra sokağa ben niye çıkmayacağım? Ben emekliyi aç mı bıraktım? Asgari ücretliyi aç mı bıraktım? Bak tencereyi kaldır, kaldır tencereyi. Tencere boş diyor. Son 6 ayda çarşambada doktor ve gençler olmak üzere 10 yurttaşımızı intihara ben mi sürükledim? Ben sokağa çıkmayacağım, öyle mi? Biz sokaktayız. Biz emeklinin yanındayız. Biz işçinin yanındayız. Biz işsiz gençlerimizin yanındayız. Ama sen neredesin? Ancak sen MHP grup toplantısında kapalı salonlarda konuşursun. Sayın Devlet Bahçeli, çarşambaya gel, çarşambaya. Çık. Emekli, emeklilerimi görüyorum. Bak burada en düşük emekli maaşı 14.469 lira. Bugün Türk İş açlık sınırını 22.000 lira olarak açıkladı. Yani sen emekline açlık sınırının %60'ı kadar maaş verecek zalim bir iktidarsın. Ben sokağa çıkmayacağım, öyle mi? Peki asgari ücret? O da bugün açıklanan rakama göre asgari ücretli açlık sınırının altında kaldı. Ama Samsun'da nüfusun, çalışanın %60'ı asgari ücret alıyor değerli dostlarım, değerli hemşerilerim. Biz sokağa çıkmayacağız. Öyle mi? Sokağa çıkamayanlar belli. Çıkacak yüzü olmayanlar belli. Biz sokakta, meydanda olacağız. Şimdi çarşambada %15 oy almışız. Hiç sıkıntı değil. Buradan bize oy veren vermeyen komşunuza, kahvedeki arkadaşınıza, eşinize, dostunuza selamlarımızı iletin. Biz bu ilçenin %100'ünü seviyoruz. Oy veren de bizim, oy vermeyen de bizim. Bize oy vermeyen ama 14.469 lira emekli maaşı alan, AKP'ye daha önce oy veren emekli amcam da benim. 22.104 lira asgari ücret alan işçi kardeşim de benim. Hiç problem değil. Hiç. Geçmişi bırakalım. Geçmişi bırakalım.
Uzun yıllardan sonra Çarşamba meydanı böyleyse bu ülkeyi sandık kurtarır, sandık. Artık insanları ayrıştırmayacağız. O bana oy vermiş, o bana oy vermemiş. Belki o boş tencereyi kaldıran çok kıymetli kardeşim hiç bize oy vermedi. Problem değil. Senin tenceren için geliyoruz. Senin çocukların için geliyoruz. Bu ülkeyi zalimlerden kurtarmak için geliyoruz. Herkesin CHP'li olmasına gerek yok. Bugün bana oy verirsiniz. Eğer bunlar gibi mazlumları ezersek ilk seçimde gerekli dersi bize de verirsiniz. Artık takım tutar gibi parti tutmanın sonu geldi. Değerli dostlarım, çok zor günlerden geçiyoruz. Geçen hafta şahsıma 4 tane fezleke geldi. Belediye başkanlarımız tutuklanıyor. Televizyonların genel yayın yönetmenleri tutuklanıyor. Milletvekilleri cezaevinde. Dün bir profesör bilim insanı gözaltına alındı. Sayın Erdoğan, atadığın yargının mührüne güvenme. Halkın mührüne güven, getir sandığı. Halk karar versin. Kim haklı, kim haksız, kim suçlu, kim suçsuz, kim mazlumların yanında, kim zenginlerin yanında. Bu halk karar versin. Biz seçim istiyoruz. Seçim istememiz için çok güçlü gerekçelerimiz var. Bir, 31 Mart'ta Cumhuriyet Halk Partisi birinci parti oldu. Sen ilk kez kaybettin Erdoğan. İki, milyonlarca insan icrada, milyonlarca insan kredi kartını ödeyemiyor banka takibinde. Milyonlarca insan işsiz. Bak elini kaldırıyor banka takibi deyince. Emekli aç diyor bak burada, burada emekli aç. Peki çiftçi, bakın son bir ayda Recep Tayyip Erdoğan'ın en büyük marifetlerinden bir tanesi son bir ayda tarım ilacına %34, tohuma %40, sulama ücreti %100, gübre %10, elektrik %30 artmış. Çiftçiler, gitme zamanı gelmedi mi?
Bir ülkenin emeklisi, bir ülkenin memuru, bir ülkenin işçisi, bir ülkenin çiftçisi açlık sınırının altında yaşıyorsa sen o koltukta oturamazsın Erdoğan, oturamazsın. Çiftçi burada Sayın Erdoğan, duyuyor musun? Ben sana %95 oy aldığım yerden seslenmiyorum. %15 oy aldım. Çarşambadan sesleniyorum. Hükümet istifa diyorlar. Hükümet istifa demek diye bir şey yok, korkmayın. Akın Gürlek buna bir iddianame hazırlayamaz, korkmayın. Suç değil. Şimdi çiftçilerimiz niye önemli? Çarşamba. Geçimini, ailesini, çocuklarını tarımla, alın teriyle büyüten ailelerimiz var, çiftçilerimiz var. Ziraat Bankası kredisini bir gün geciktirdiği zaman ihtarnameyi yollar. İcraya verir. Traktörü, tarlayı, sapanı haczeder. Ama var ya havuz medyasının patronu, tüpçü. Burada mutfak tüpü de 1000 lira oldu. Çok kullanıldığını biliyorum tüpçü. Yıldırım Demirören, Vakıf Bankı, Ziraat Bankası'nı 1.8, bakın 1.8 milyar dolar kredi çekip çarpmış. Bir tek kuruşunu ödememiş. Bunu ben söylediğim için de bana dava açmış. Niye açmış biliyor musun? Ticari şirketinin ticari itibarına zede getirmişim. Sen ticaretinin, şirketinin şerefini düşünüyorsan çiftçinin bankasına olan borcunu ödeyeceksin aslanım. Onu ödemeyeceksin, bana tazminat davası açacaksın. Bakın, çiftçilerimize sesleniyorum. Sizin Ziraat Bankası'nı Yıldırım Demirören'e peşkeş çeken, milyarlarca lira parayı ona veren, kanallarında reklamını yaptıran Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı affetmeyin.